Kıblem Kabe-i Şerife. Allah'ım senin divanına durdum, senin karşındayım. Durdum divana, uydum Kur'an'a. Kur'an'a uydum. Kıblemi de Kabe'ye döndüm. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için öğlen namazına, ikindi namazına, akşam namazına, hangi namaza duruyorsam duruyorum dediğimizde o anda hani Allahu Ekber diyoruz ya, namaz nereden hediye gelmişti bize? Ne zaman gelmişti? Miraç'ta hediye gelmişti. Miraç'ta Efendimiz, Allah Celle Celaluhu Miraç'ta Efendimiz'i bütün ayetlerini göstermek için kainatta dolaştırmıştı. Bizim bildiğimiz maddi alemlerde, bilmediğimiz manevi alemlerde dolaştırmıştı. İşte namazda Allahu Ekber deyip durduğumuz anda biz de seyretme makamındayız. Ve orada seyrettiğimiz zaman da hayret makamında bütün alemleri seyrediyoruz. Bütün alem benim için yarattın, bizim için yarattın deyip Allahu Ekber, tek büyük sensin, bütün alemleri onun için yarattın. Ben aciz, ben zayıf bir kulum. Ben bir kulum, senin huzurundayım deyip Allahu Ekber derken de Allah'ım bütün yarattığın o şeyleri arkama attım. Ben senle baş başayım. Namazda ben seninle baş başayım Allah'ım. Allahu Ekber dediğimizde. İşte orada acizliğini ve fakirliğini görüp kemal-i rububiyetin, terbiyeciliğindeki mükemmelliğin, rızıklandırıcılığında mükemmelliğinin hiç unutmamasının, her şeyin, herkesin, bütün yaratmış olduğu toprağın, suyun, havanın, insanın, bitkinin, hayvanın rızkını da terbiyesini de perçeminden tutmadığımız hiçbir şey yoktur derken ya unutuverse bir tanesi, ne olurdu ki halimiz? Kemal-i rububiyetinin karşısında Allahu Ekber ve kudreti samadaniyenin o samet, hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ama her ihtiyaçlının ihtiyacını karşılamaya kudreti var. Onun karşısında bir de rahmeti ilahiyenin. Evet kudreti var. Evet o samet, bir şeye ihtiyacı yok. Ama bir de şefkat sahibi. Verirken kırarak, üzerek, inciterek değil, şefkatiyle, okşayarak vermesinin önünde hayretle, hayret makamında, muhabbetle, evet burada secde etmektir dedi. Namaz secde etmektir. Biz Allahu Ekber'de kaldık ama baştan Allahu Ekber dedik durduk. Yetmedi onun karşısında dimdik duruşum. Rüküye gittim, eğildim. Allah'ım senin karşısında eğiliyorum hürmetle dedim. Yetmedi, kalktım, tekrar doğruldum. Rabbena velekel hamd dedim. Bütün hamdim sanadır Allah'ım dedim. Gene yetmedi. Secdeye kapandım. Allah'ım senin önünde secdeye kapanıyorum dedim. İşte namaz budur. Yani rububiyetin saltanatı Rab Allah Celle Celaluhu'nun Terbiye ediciliğinin, rızıklandırıcılığın saltanatı. Nasıl ki kulluğu ister, itaat etmesini ister. Bu kadar nimetlerle donattı. İnsan olarak yarattı. Onun içinde ne ister? İtaati ve kulluk yapmanı ister. Zaten insanları ve cinleri kulluk için yarattım, bana ibadet etsinler diye yarattım diyor. Onun kutsiyeti, kutsi olması, ubudiyeti ve itaat ister. Rububiyetin kutsiyeti, onun Rablığının kutsiliği, paklığı dahi ister ki kul kendi kusurunu görsün, istiğfar edip, tövbe edip, Rabbini bütün noksanlıklardan pak ve müberra. Onda hiçbir noksanlık yok. O paktır, o müberradır, o tertemizdir, o noksansızdır deyip dalalet ehlinin, sapıklık ehlinin, Allah'ı tanımayanların batıl fikirlerinden münezzeh, nezih ve mualla olduğunu, kainatın bütün kusuratından mukaddes olduğunu tesbih ile, Subhanallah ile ilan etsin. Yani kendi kusurunu görüp istiğfar etsin. Namaz bir noktada evet iki vakit arasında işlemiş olduğumuz günahlarımıza kefaret olarak Allah'ım affet bizi deyip onun huzuruna varmadır. İstiğfar etsin. Rabbim sende hiçbir noksan yok, kusurlu olan benim, hatalı olan benim. Bilerek işlediklerim de var, bilmeyerek işlediklerim de var. Geçmişte işlediğim var, gelecekte işleyeceğim var. Allah'ım affet demektir. Hem de rububiyetin kemali kudreti dahi, rububiyetinin kudretindeki mükemmellikler dahi ister ki kul kendi zaafını, kendi zayıflığını, kendi acizliğini, mahlukatın acizliğini, mahlukat da her şeye muhtaç, görmekle o samet olan, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Allah Celle Celaluhu'nun kudretinin karşısında azamet asarına karşı, eserlerinin azametine, yüceliğine, büyüklüğüne karşı istihsan ederek, karşısında o seyretme makamında bütün makamları görüp, onu seyredip, hayret içinde Allahu Ekber deyip, huzu ile, huşu ile tamamen ona dönerek rükûa gidip ona sığınsın, ona tevekkül etsin. Hem rububiyetin nihayetsiz rahmet hazinesi ister ki kul kendi ihtiyacını ve bütün ihtiyacını sual ve dua lisanıyla dua ederek, isteyerek meydana çıkarsın. Allah'ım hani ne diyor? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'ım sen bol bol verensin, sen şefkat sahibisin, sen Allah'sın, sen nedir? Errahmanurrahim, sen şefkatlisin. Allah'ım din gününün de sahibisin. Hadi bu alemde evet geldi geçti ama din gününde de sana çok benim ihtiyacım var. Allah'ım Ben yalnız sana kulluk etmek isterim. Yalnız senden yardım isterim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Arkasından da ihdinas sıratal müstakim. Allah'ım dost doğru yola ilet beni. Sevdiklerin, peygamberlerin, velilerin, onların yolunda götür. Sapmışların yolunda etme derken buna pek çok ihtiyacımız var. Şükür ile, sena ile, elhamdülillah ile ilan etsin. Demek namazın ef'al ve akvali, namazın bütün fiilleri, namaz boyunca yapmış olduğumuz işler ve namazda söylemiş olduğumuz sözler, o sözler Kur'an-ı Kerim'den sözleri bu manaları içine alıyor. Ve bunlar için Allah Celle Celaluhu tarafından bize vaaz edilmiş, bunlar okunsun, bunlar kılınsın, bu şekilde namaz kılınsın denmiştir. Namaz Kur'an-ı Kerim'de evet pek çok yerlerde. Hoca Efendi namaz bahsinde baktım ben şöyle bir. Şimdi Üstad Hazretleri Rum suresi 18 ve 19. ayetler dedi burada ama pek çok başka ayetlerde de namazın vakitli olarak insanlara farz kılındığını bize bildiriyor. Yani tarafı ilahiden Allah Celle Celaluhu tarafından bize vaaz edilmiştir noktasında. Evet, üçüncü nükte. Nasıl ki insan şu alemi kebirin bir misali musakkarıdır. İnsan şu yaratılmış olan büyük alemin küçültülmüş bir misali, küçültülmüş bir örneğidir. Yani şu büyük alemde, kainatta ne varsa ondaki oran ölçüsünde insan vücudunda da o da vardır. Daha önceki başka bölümlerde de derken demiştik. Beni çok etkiler bu. Bir şey küçüldükçe değeri artar. Neden artar? O büyük şeyi o küçüğe sığdırmak çok zordur. Hani bir şey öreriz, ne öreriz? Örgü öreriz. 5 numara şiş örüyorsan faş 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 çabucak biter. Ama 1 numarayla örüyorsan daha zordur. Ama tığla örüyorsan daha zordur. İğneyle yapıyorsan daha zordur. İnsandaki iğneyle yapma da değil, kainatı bize insana sığdırma. Dedi ki burada, insan şu alemin küçültülmüş bir örneğidir. Fatiha-i Şerife, Kur'an-ı Kerim'deki Fatiha'da, şu Kur'an-ı Azimüşşan'ın, o şanlı Kur'an'ın, Allah Celle Celaluhu tarafından Efendimiz'e en büyük mucizesi Efendimiz'in, ümmi bir peygamber, Kur'an ümmiliği en büyük mucizesi, bir timsali münevveri, nur, Fatiha-i Şerife de Kur'an'ın nurlu bir en küçültülmüş örneğidir. Yani ne varsa Kur'an-ı Kerim'de, Fatiha'da da o var. Hadi bir adım daha gidelim.
Besmele'nin içerisinde de Fatiha'da ne varsa Besmele'de de o var. Kur'an'da ne varsa Fatiha, Besmele'de de o var. Nurlu bir misalidir. İnsan kainatın küçültülmüş bir örneğidir. İnsan eşittir kainat eşittir Kur'an. Kur'an açılmış kainat olmuş, kainat dürülmüş insan olmuş noktasında. Namaz dahi aynı bunun gibi, namaz dahi bütün ibadetin, nedir o bütün ibadet dediğimiz? Nelerdir bizim yaptığımız ibadetler? Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek, bir de zekat vermeyi dedik değil mi? Peşinde saydık herhalde. Namaz dahi bütün ibadetlerin envaını şamil, bütün ibadetlerin çeşitlerini içine alan bir fihriste-i nuraniyedir. Nurani bir özettir namaz. İçinde Kur'an'da nasıl kainatı sığdırdıysa Kur'an'a, insana nasıl kainatı sığdırdıysa Allah